Şimdi şöyle bir tane film var. Gwyneth Paltrow'u tanıyan var mı? Iron Man'in sevgilisi var ya. Biliyor musunuz? İzlemişsinizdir.
Öyle deyince hocam.
Bir sürü sevgilisi var hocam bu arada.
Öyle deyince oldu.
Filmde sarışın kadın vardı ya. O kadının bir tane filmi var. Film iki farklı hayatı anlatıyor. Bir tanesinde kadın son anda metroya yetişiyor. Eve gittiğinde kocasını başka bir kadında basıyor. İkinci hayatta metroyu son anda kaçırıyor, eve gidiyor. Kocası aa hoş geldin falan diyor. Anlamıyor. İki farklı hayat var. Şimdi iki farklı hayatı göstereceğim, tamam mı? Onunla ilgili bir şey anlatacağım. Ben geleceğim, şurada fren yapacağım, tamam mı? Tamam. Önce 30'la geleceğim, sonra 40'la geleceğim. Durduğum yerde ön tekerin hizasına şöyle koyarsın abi. Ön tekerin hizasına yan tarafa. 30 ile 40 arasında bir şey konuşacağız sonrasında, tamam mı? Şimdi burada bir şey konuşacağız. Demin iki farklı hayattan bahsettik ya. Şehir içerisinde gidiyordum. 30'la gidiyordum. Buradan bakın daha da canlansın. Böyle gelin bu tarafa doğru. Şu anda motoru gördüğünüz yer var ya. Motoru gördüğünüz yere 3 yaşında bir tane çocuk fırladı. Bir otobüsün arkasından. Onu gördüğüm anda burada gördüm. Daha öncesinde değil. Burada gördüm. Eyvah dedim. Asıldım frenlere. İnşallah dururum, inşallah dururum dedim, dedim. Geldim. Burada durdum. Oh çok şükür dedim. Gerçek şartları düşün. 3 yaşında bir çocuk var. Kanter boşaldı buradan. Durabildim dedim. Çocuğa da bir şey söylemiyorum. Çocuk sonuçta. Değil mi? Sonra ikinci versiyon. Bu sefer 40'la geliyordum. Bak sadece 10 kilometre fark var arada. Aynı yere çocuk fırladı. Atladım frenlere. Eyvah dedim, inşallah durur, inşallah durur. Şu anda motor gerçek şartlarda orada ve yerdedir büyük ihtimalle. Çocuk da önünde yerde duruyor. Şimdi bu konuları konuştuğumuzda şöyle düşünelim. 40 kilometre hızlı mı? Size biri derse ki ya 40'la gidiyordum çocuğa çarptım derse, adam yavaştım ya derse evet yavaştın dersiniz değil mi? O hızla da gidilir mi demezdiniz. Ama eğer ki duramayacaksanız 40 kilometre sizin için fazladır. Otobandasınızdır. Geniş virajda otobanda gidiyorsunuzdur. 140 ile giderseniz hızlı değildir. Çünkü önünüze bir şey atladığında geniş bir alan görebiliyorum zaten. Durabileceğim. Bunu biliyorum. Ama böyle bir durumda 40 ile gidiyorsam eğer duramayacağımı anladım değil mi? Size yavaş sürüşü göstermemin, onu anlatmamın, teoride de anlatmamın sebebi aslında bu. Bir örnek vermiştim hani yanımdan bir tane scooterlı kurye arkadaş geçti. Otobüs vardı. Ben otobüsü görünce yavaşladım diye. Şimdi bu pozisyonlarda çok fazla oluyor. Şehir içerisindesiniz. Otobüs var yan tarafta. Onu gördüğümüz halde ben orada 40 bile değil 30'la da gitsem o otobüsün önünden bir tane çocuk fırlarsa sonuç bu olur. Ve ömür boyu vicdan azabıdır bu. Hani insanlara gidip şey diyemezsiniz. En çok söylenen niye yaya geçidinden geçmiyorsun falan diyemezsiniz yani. O bir çocuk veya o bir köpek veya bir kedi önünüze fırlamış bir şey. O yüzden aklınızda bulunsun. Arkasını görmediğiniz bir şey varsa trafik içerisinde de olur, mahalle arasında da olur. Her zaman yavaşlamamız lazım. Tedbir alacağız. Her an önüme biri çıkabilir. Durabiliyor olmam lazım. Her zaman diyoruz ya, o virajda da anlattık limit noktası vesaire diye. Bunun amacı neydi? Öyle bir hızlı olayım ki gördüğüm alanda durabileyim. Ama bu şartlarda gerçekçi konuşalım yine. Ben yolu görebiliyorum. Otobüs var. Otobüsün arkasını görmüyorum. Bu ne demek? Aslında göremiyorum demek. İleriye kadar görebilirsin caddenin sonunu.
Normalde o caddenin sonu seni 80 kilometreye hızlandırabilir. O hızda gidebilirsin limit noktası mantığıyla düşünürsek. Ama orada bir otobüs varsa o otobüsün arkasını görmüyorsam orada benim hızım 20 olmalı, 10 olmalı, yaklaştıkça belki 5 olmalı, 3 olmalı. O yüzden arkasını göremediğiniz her pozisyonda yavaşlayın. Şu eliniz 30'dan 40'a, 40'tan 50'ye, 50'den 60'a doğru gazı açarken şöyle iki defa daha bir düşünün. Acaba önüme o çocuk fırlarsa ben burada durabilecek miyim diye. Uzun yıllar güvenli bir şekilde sürmek istiyorsak, kimsenin hayatını tehlikeye atmak istemiyorsak, başkalarının yükünü omuzlarımıza almak istemiyorsak, çünkü bir kişiye çarpmak demek bir kişiye çarpmak demek değil. O kişinin ailesi, akrabaları falan hepsine beraber çarpmak demek. Arkanıza bir artçı alıyorsanız sadece artçı taşımıyorsunuz. Arkanızda en az 10 kişi taşıyorsunuz. Öyle düşünün. Çünkü bu çok keyifli bir hobi. Çok zevk alıyoruz. Hepimiz bu işe aşığız. Motosikletten aldığımız keyfi hiçbir yerde alamıyoruz belki. Ama sorumluluğu çok yüksek. Sadece bizim için değil, çevremizde olan insanlar için veya ailelerimiz için. Anlatabildim mi? Hadi hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş olsun. Sorunuz olursa rica ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Çok sağ olun hocam.
Rica ederim. İnşallah faydalanmışsınızdır.
Ellerinize sağlık. Hocam sağ olun.
Size de çok teşekkür ediyorum Settar Bey. Osman abi teşekkür ediyorum.